Herkese yeniden merhaba. Sanırım kanalda en sık paylaştığım içerik olan bitenler videosunu çekiyorum bugün sizlere. Yaklaşık Şubat ayından Nisan'ın neredeyse sonuna kadar bitirdiğim ürünlerden bahsedeceğim. İçlerinde parfümler de var, makyaj malzemesi var, işte bakım ürünleri var vesaire. Lafı çok da uzatmadan ürünlerden böyle kısa kısa bahsedip bitirmeye çalışacağım diye umuyorum. Önce şöyle bitenler kutusunu bir göstereyim. Deviremiyorum çok fazla, şöyle gösteremiyorum çünkü dökülecekler diye korkuyorum. Ufak ürünler de var. Ürünler, <laughs> ürünler de var içerisinde. Neyse başlayalım. Şimdi bir marka olarak bunu nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. Daha önce saç bakım videomda da ben bu üründen bahsetmiştim. Saf ilik yağı saç maskesi. Aşağıya bu ürünün linkini bırakırım. Çünkü birçok farklı üreticinin, birçok farklı satıcının yine e, saf ilik yağları var. Bunun içerisinde bu arada Hindistan cevizi yağı da var. Ama ben çoğunu denedim. Saf ilik yağı diyor olmasına rağmen hiçbirinden bundan memnun kaldığım kadar memnun kalmadım. İlik yağından memnun kalıp kalmadığınızı nasıl anlayabilirsiniz? Öncelikle benim için saçtan kolay arınabiliyor olması çok önemli. Bir türlü çıkaramazsam ve duştan çıktığımda eğer saçım sönmüş olursa, yağlı görünüyor olursa birincisi zaten baştan ürün kaybetmiş oluyor. Saç dökülme problemimi tamamen sıfıra indirgedi diyemem ama kesinlikle çok fazla azalttı saç dökülmesini. Benim şu an kullandığım birçok farklı saç maskesi var aslında. Döndüre döndüre. Böyle besleyici yağlarla, işte ilik yağıyla haftada bir gün onu bir gün onu, işte önümüzdeki hafta bir kere bir şey, iki hafta sonra başka bir şey gibi kendim uydurduğum bir rutinim var. Bu ürün kesinlikle o rutinin vazgeçilmez bir parçası. Face Lab'ın bu aydınlatıcı göz bakım çevresi serumu. Nemlendirici özelliği olmayan ama çok güzel besleyen, göz çevresindeki sorunları da e, güzel bir şekilde e, düzgün bir rutine kullanırsanız çok güzel böyle yatıştıran, düzenleyen bir serum. Şu an başka bir göz serumu kullanıyor olmama rağmen bundan bir tane daha sipariş ettim. Çünkü bu kadar uygun fiyata benim bu kadar karşılığını alabildiğim başka bir göz serumu olmamıştı. Sanırım böyle üç videomdan ikisinde falan bahsettiğim bir ürün. E, Yves Rocher'in bu çift fazlı göz makyaj temizleyicisi. Benim bitirdikçe aldığım göz makyajımı suya dayanıklı olsun olmasın bundan iyi çıkaran başka hiçbir şey bulamadığım, yerine de haliyle başka bir ürün koyamadığım bir e, makyaj çıkarıcı. Donna Karan'ın Be Delicious serisindeki e, neymiş benimki Fresh Blossom olanı. Bu benim böyle yıllar içerisinde gördükçe ya da hatırladıkça girip satın aldım, biraz tozlanmış. Bir parfüm de çok hafif bir parfüm. Hani böyle spora giderken sıkayım, pazar kahvaltısına bile belki hafif kaçabilir. Böyle yazlık, hafif, güzel, fresh bir koku bana kalırsa. Ama ben bir daha alacağımı çok zannetmiyorum. Herhalde bir üç dört şişe bitirmişimdir ilk kullanmaya başladığımdan beri. Sanırım artık çok benim zevkime hitap etmiyor. O yüzden dibinde az kaldı. Bitireyim diye bitirdiğim, son zamanlarda biraz sık kullandığım bir ürün oldu. English Home'un, ben de çok şaşırmıştım. Böyle el kremleri var. Bir alışverişimde bir tutarı böyle e, sağlamak için, hani o tutarı tutturayım diye aldığım bir üründü. El kremi gayet güzeldi. Güzel yumuşatan, güzel kokan. Eğer denk gelirseniz Kötüdür gibi düşünmeyin diye bunu da herhalde buraya koymuşum. Sıradaki ürünüm kesinlikle almayın diye buraya koyduğum Bee Beauty'nin Vanilla Kiss isimli bu lip balmı. Herhalde bu son zamanlarda böyle kullanıp bu nedir ya diye böyle anlam veremediğim bir üründü. Uygun fiyatlı, belki iyi bir şey keşfederim diye aldım. Asla böyle beni mutlu etmeyen, memnun etmeyen bir lip balm'dı. Sürüyorsunuz, bir dakika sonra yok oluyor. Asla nem vermiyor. Çözemedim. Ona çok ucuz bile olsa yani para vermeyin derim. Elime L'Oreal'in Paradise Exotic e, bu maskarası geldi. Bu benim çok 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 sevdiğim, yıllardır böyle bitirip bitirip aldığım, suya dayanıklısını yazın çok fazla kullandığım bir maskara. Yoğun fırçalı, güzel bir e, hacim sağlayan bir maskara ve güzel böyle özenle sürdüğünüzde yoğun bir etki aldığınız maskara. Ben de çok fazla kirpik yoğunluğu ve e, kıvrıklığı, kıvraklığı olmadığı için benim ihtiyacımı çok güzel karşılayan, bitirdikçe de aldığım bir maskara. Daha sonra Purist'ın seramid ve hyaluronik asitli e, pentavitinli, şu benim yine dibine kadar kullanmak için ikiye bölüp içini dibini sıyırdığım bir e, krem. Bu krem de yine cilt bariyerime çok iyi gelen, benim için çok yeterli bir nem veren, makyajın altına baz gibi de kullanabildiğim, günlükte de gecede de çok rahat kullanabildiğim, çok da memnun kaldığım bir krem de. Şu an kullandığım başka kremlerim olduğu için hem aynı markadan hem farklı markalardan bir süre satın almam ama bir indirime girmesiyle birlikte hemen stok yaparım diye düşündüğüm, çok beğendiğim, memnun kaldığım bir krem. Şimdi L'Oreal'in Hyaluron uzmanı bu gece bakım kremi. Ben bu serinin daha önce de başka videolarımda bahsetmişimdir. Dibine kadar görmüşüm. Normalde L'Oreal'in bu tarz böyle kremlerine ön yargılı biriydim ben. Biraz şişirilmiş olduğunu vesaire düşünüyordum. Kaldı ki serinin bazı serumları var. Onlarla böyle çok anlaşamadım. Ama bu hyaluron uzmanı gündüz ve gece kremlerini ben aşırı beğendim. Ya da ben çok iyi anlaştım, bilmiyorum. Özellikle makyajın altına uyguladığımda sanki cildimi böyle dolgun dolgun çok sağlıklı gösterdiğini düşünüyordum gündüz versiyonunun. Şu an elimde yok, onu da bir süre önce bitirdim. Bu da gece versiyonuydu. Yine sabah uyandığımda cildimin nemli oldu. Böyle güzel bakım yaptığında düşündüğüm ama herhangi böyle anti-aging'tir, işte cilt bariyeri toparlamaktır <laughs> vesaire gibi etkileri yok. Ama iyi bir nemlendirici, böyle güzel dolgun sağlıklı göstersin diye aradığınız bir nemlendirici varsa bakabilirsiniz. Normalde fiyatı üç yüz lira bandında, üç yüz üç yüz elli ama indirim döneminde yüz yirmileri yüz ellileri görüyor. O dönemde bir alıp deneyebilirsiniz. Zaten aslında çok popüler, bilindik de bir ürün. Bir tane Bepanthol'ün şöyle yine sıyıra sıyıra. Ben böyle ürünleri dibine kadar kullanıyorum ya. Herhalde hiç ambalajdan <laughs> vazgeçip attığım olmadı bir ürünü. Bu da yine el, yüz birlikte kullanabildiğiniz Bepanthol'ün bakım kremi. Ee, iyi bir nem almak için yanımda çantamda taşıdığım, yüzümün neminin azaldığını düşündükçe böyle pıt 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 uyguladığım bir bakım kremiydi. Physicians Formula'nın şu ambalajdaki dudak peelingi. Zannediyorum ben bunu... Ay bu çok kötü kokuyor. Zannediyorum ben bunu bitirmem gereken aralıkta bitirmedim. Ama yani pakette on sekiz ay diyor ya. on sekiz aydan kesinlikle çok daha az bir süreydi yani. Herhalde bir altı yedi ay içerisinde bozuldu bu ürün. Yani ben de anlam veremedim. Kokusu değişti, yağı değişti. Böyle sürüyorsunuz yapışkan gibi kalıyor. Yapısı bozuldu. Ama ilk başlarda çok güzel böyle verim aldım. Ee, hani uyumadan önce filan dudağıma böyle masaj yaptım. Zaten bu tarz lip balmlar genelde yağ yapısı çok cildinize değmeye müsait olmuyor. Dudağınızdan çok taşır, taşır. Dudağınızdan çok taşırmamanız gerekiyor. Bu anlamda benim beğendiğim ama çabuk bozulduğu için de biraz canımı sıkan bir dudak peelingi oldu. <laughs> Ve bir balm daha Blistex'in Matte Plus'ı. Zaten benim her bitenler videomda bundan mutlaka bir tane iki tane oluyor ve bu şekilde de ben bunların dibini sıyırıyorum. Yıllardır çok severek hani bittikçe aldığım, evde yirmi tane daha olsa indirimde görsem gene aldığım <laughs> falan bir lip balm, yani çok seviyorum. Çok da bilindik bir ürün. Çok ses çıkarıyorum, kusura bakmayın lütfen. Yine L'Oreal'in Saf Kil maskesinin bu peeling etkili olanı. Buna kadar bile tutmuşum yani çok özenli bir insanım. Ya bu böyle maske gibi suratınıza sürüyorsunuz. Kuruyor. Böyle çam, çamur değil ya. Kil maskesi gibi, kömür maskesi gibi. Kuruyor. Daha sonra yıkarken o içindeki peeling tanecikleri zaten aktif durumda oluyor. Peeling yapa yapa yıkamış oluyorsunuz. Ne yapıyor diye sorarsanız, yani ben ne siyah noktalarımı temizlediğine şahit oldum. Ne işte gözeneklerime bir iyi geldiğini temizlediğine şahit oldum. Evet hani bitirdim. Kurumasına bile fırsat vermedim. Çünkü ben aldığım ürünü kullanırım. Eğer cildime bir zarar vermiyorsa, hani çok iyi gelmediğini anladım ama gene de kullanırım yani. Öyle bir yapım var. İyi midir kötüdür bilemiyorum. Bu ürünü de yine öyle bitirdim ama bence hiçbir etkisi yok. Yani var yok. Ben de açıkçası hiçbir öyle bir etkisi olmadı. Şimdi yine Garnier'in bu çift fazlı miseler kusursuz makyaj temizleme suyu, suya dayanıklı makyajlar için cildi arındırır, rahatlatır. Şimdi benim bu ürünü alma amacım göz makyajımı çıkarmak değil. Özellikle işte güneş kremi sürdüysem, ağır bir fondöten kullandıysam veya cildimde katman katman makyaj varsa benim cildim çok fazla çift fazla temizliğe, sivilce probleminden dolayı, işte akne probleminden dolayı müsait değil. Tabii ki yapıyorum gene çift fazla temizlik ama çok böyle gece makyajı yaptıysam, zor çıkacak bir makyaj varsa cildimde, suya dayanıklı vesaire işte tere dayanıklı ürünler varsa o zamanlar tabii ki yapıyorum ama bu benim sürekli yapabildiğim bir şey olmadığı için genelde böyle su bazlı bir jelle cildimi temizledikten sonra bununla da arındırıyordum. Bu anlamda kullandığım çok güzel, çok memnun kaldığım, çok başarılı bulduğum bir ürün. Ben bunun bu arada sadece miseler su olan, yani tek fazla diyeyim, E, o versiyonu da kullanıyorum. Genelde bunu da o yağlı etkisi cildimde kalmasın diye üstünden gene bir onunla geçiyorum ama eğer öyle bir makyaj yaptıysam bunu kullanmadan çok böyle arındığını düşünmüyorum. O yüzden benim çok sevdiğim, gene böyle bittikçe alacağım bir ürün mutlaka. Yine böyle Dibini. Ve Erdem'e kestirmiştim bunu. Böyle bayağı da sert bir <laughs> plastiği var. Neutrogena'nın sıkılaştırıcı vücut losyonu. Bu bayağı büyük boy bir şey bu arada. Böyle küçükmüş gibi duruyor ama dört yüz mililitrelik sıkılaştırıcı vücut losyonu. Bence sıkılaştırmak adına çok bir etkisi yok. Yani bu tarz kremlerin ben zaten böyle etkileri olduğunu çok düşünmüyorum ama verdiği nemi ben çok sevdim. Çok yoğun bir yapısı yok. Böyle losyon krem kıvamında ama çok uzun süre gidiyor gerçekten. Biraz daha böyle sanki konsantre, kolay yayılabilir bir ürün gibi. Fiyatı da, yani bu ürünlerin gerçekten şu anda fiyatı uçtu farklı farklı markalarda. Bence onlarla kıyaslandığında fiyatı uygun fiyatlı diyebileceğimiz ve am, yani ambalajı değil, ne oluyor? Boyutu, gramajı dolayısıyla da hem fiyatını hak ettiğini düşündüğüm hem de uygun fiyatlı olduğunu düşündüğüm, yine denk gelsem yine alacağım bir ürün. Çok üzülerek bitirdiğim, yeni kutusunu daha yeni açtığım Kiehl's'ın Ultra Facial Kremi. Benim çok sevdiğim, günlük olarak çok rahat kullandığım, çok fazla kuruluk probleminiz varsa hani yardımcı olmayabilir. Bunu kullanırken çoğu zaman başka bir şeye ihtiyaç duymadığım bir krem. Ve yine bir alışverişimde bana hediye olarak verilen, bakalım bunu bitirmiş miyim? Tabii ki. Dibine kadar sıyırmışım. İçeriğinde beyaz kil var. Bence siyah noktaları o kadar tozlanmış ki burası, yani rezillik. Siyah noktaları çok güzel arındıran, gözenekleri çok güzel temizleyen, benim çok memnun kaldığım ve büyük boyunu kesinlikle alacağım. Çok beğendiğim bir maske oldu. Zaten Kiehl's'ın bu özelliğini ben çok seviyorum. Böyle küçük hediyelerle aslında işinize yarayacak ürünleri de keşfetmenizi sağlıyor. Bence bu çok güzel bir özellik. Evet, ürünler bitti. Bence çok fazla konuşmadım ve çok fazla da böyle üründe tıklım tıkış olmadan, dolmasını beklemeden hemen bir araya sıkıştırmak istedim. Zaten bir iki, iki buçuk aydır da böyle genelde ay ay yapmaya çalışıyorum bitenleri ama iki, iki buçuk aydır çekememiştik. Bence güzel bir böyle derleme toparlama oldu. Umarım aklınıza takılan, merak ettiğiniz herhangi bir ürün varsa onlara da değinmiş olmuşumdur. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.